Kaldı ki bu bu kafayla da barış süreci falan gitmez.
Yaratmaya çalışıyorlar diyorsun.
Yani sen on altı tane Türk devleti kasıntısıyla barış sürecini nereye kadar götüreceğini düşünüyorsun? Bu defa yanlış. Hatta o on altı Türk devleti mitosunun ve on altı tane yıldızın da Cumhurbaşkanlığı forsundan falan kaldırılması lazım, çıkarılması lazım. Hmm. Hatta devletin kendisine Türk devleti demekten vazgeçmesi lazım. Devlet eğer Türk devleti olursa, devletin kendisi zaten bir zulüm üreten kurum olduğu için zulüm Türk'ün zulmüne dönüşür. İslam devleti dersen İslam'ın zulmüne dönüşür. Alevi devleti dersen Alevi zulmüne, Sünni devleti dersen Sünni zulmüne, Kürt devleti dersen Kürt'ün zulmüne dönüşür. Devletin kendisi zaten zulüm üreten bir kurumdur. Devletin başına yalnızca ve sadece adalet kavramı getirilebilir ki onun zulmünü sürekli ve amansızca denetlesin. Yani devlet sadece adalet devleti olabilir.
Evet, sormuş. Sosyalistlerle antikapitalist Müslümanlar arasında bir fark var mı? Varsa nedir? Demiş.
Daha çok uygulamaya yönelik farklar e, söz konusu olabilir. Mesela ben şöyle söylüyorum, kapitalizmi esastan, sosyalizmi de usulden eleştirmeliyiz. Bu şu demek, kapitalizmin temel kavramları. Kar, mülkiyet, kalkınma, büyüme, sermaye. Bunların hepsinin eleştirilmesi lazım. Ama sosyalizmin temel kavramlarını eleştirmek bir yana zaten onlarla örtüşüyoruz. Eşitlik, paylaşım, e, mülkiyetin ortaklaşacı dağılımı gibi birçok konuda zaten aynı fikirdeyiz. Ama sosyalizmin e, diyelim Avrupa'daki uygulanması, Sovyetler'deki uygulanması, Küba'daki, Pol Pot rejimindeki, bilmem Yugoslavya'da pratik, tecrübi sosyalizmin tek parti diktatörlüğü şeklinde tezahür etmesine yönelik eleştirilerimiz var. Bunların eleştirilmesi lazım. Onun dışında kapitalizme karşı olma, kapitalizmin dışında paylaşımcı ve eşitlikçi bir dünya kurma konusunda sosyalist vicdanla öyle çok karşı karşıya değiliz. Hemen hemen orada örtüştüğümüzü söyleyebilirim.
Nasıl bakıyorsunuz?
Ermenilerle Müslümanlar, yani Müslüman olmayan bir Ermeni ile Müslüman olan bir Türk eşit mi değil mi? Bir defa kültürel olarak, psikolojik olarak eşit değil. Bir sürü Ermeni kendisini tehdit altında hissediyor. Mesela ben Müslüman, Türk ve Sünni bir aileden geliyorum. Orta Anadolu'da, Kayseri'de. Ben ta küçüklüğümden beri bu kulaklarıma annemden süt emdiğimden beri, emzirdiğimden beri, Türkçeyi ondan öğrendiğimden bu yana kızdığı zaman ya Ermeni der Ya Moskov der, ya Yunan tohumu der, ya bilmem ne der. Şimdi biz bu kültürle büyümüşüz ve milyonlarca insan bu kültürle büyüyor. O Ogün Samast denen çocuklar da bu kültürle büyüyor.
Süremiz bitti. Bu kültürden etkilendi diyorsun.
Kültürel bakımından bir defa eşitlik yok. Bırak siyasal, sosyal eşitlik.
Birer cümleyle çok küçük soru. Süremiz bitti. Ee, zorunlu din dersine ne diyorsunuz?
Hayır diyorum.
Hayır diyorsunuz. Peki zorunlu din dersine karşı büyük bir miting olsa, böyle bir çağrı var e, Alevlerin. Katılır mısınız bu mitinge?
Desteklerim, vaktim olursa da katılırım.
Katılırsınız.